Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sadece beyaz atletleri nasıl yıkadığımı bir video olarak paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar benim işim inşaatta çalıştığı için inşaatta üzerleri daha pis oluyor. Terleri daha yoğunlaştığı için atletlerde kalıyor. Atletleri şu anda sararmış, kararmış gibi geliyor bana. Gerçekten de öyle olmuş. Şimdi ben bunları yıkadıktan sonra size de yıkadığım halini de göstermek istiyorum. Ben beyazlarım böyle çok sarardığı zaman, karardığı zaman beyazlarımı yıkama şeklim, deterjanımı Omo kullanıyorum. Omo'dan başka kullanmıyorum. Omo, biraz limonunuz varsa limon sıkabilirsiniz. Limon açıyor. Kristal soda katıyorum. Karbonat atıyorum. Biraz da yumuşatıcı yerine yumuşatıcı kullanmıyorum. Yumuşatıcı yerine de beyaz sirke koyuyorum. Kullandığım deterjanlarım burada. Şimdi ben beyazlarımı makineme atıyorum. İçine de kristal sodam var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kristal soda atıyorum. Şimdi ben bunu kristal sodayla ve de karbonat, biraz da karbonat atıyorum. Yemek kaşığının ucu kadar. Ön yıkama yaptıracağım. Ön yıkama yaptıktan sonra ikinci yıkamaya deterjanı sirkem yumuşatıcı bölümüne, deterjanımı da sirkem yumuşatıcı bölümüne koyacağım. Bundaki püf noktası karbonatın kirleri kabartması ve çamaşırları beyazlatması. Kristal sodanın da kireç önleyici özelliği olduğu için bunun toz sodasını da kullanabilirsiniz. Kireç sökücü ve çamaşırları yumuşatma, beyazlatma özelliği olduğu için kristal sodayı çok kullanıyorum. Seviyorum. Eğer ki evinizde limon varsa limon atabilirsiniz. Limon sıkın. Bir tane limonu sıkın, suyunu atın makinenin içine ikinci yıkamaya. Ön yıkamayı da atabilirsiniz isterseniz. Ben de limonum yok diye limon tuzu atacağım. İkinci bölüme. Bir çay kaşığı kadar atıyorum. Çok fazla değil. Limon tuzundan daha yoğun. Deterjanımı da atıyorum. Ve de yumuşatıcı bölümüne beyaz sirkemizi döküyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size de göstermek istiyorum. Beyaz sirkemiz. Bu da deterjanımız. Omo kullanıyorum. Omo daha beyaz yapıyor çamaşırları. Hani renkli için aldığınız deterjanları kullanmayın. O zaman beyazlamaz. Şimdi makinamda ön yıkama ayarı var. Şurası. Şöyle netleştireyim. Ön yıkama. Bu ön yıkamayı alacağım ben şu anda.
Derecesine bakalım. 60. Beyazları zaten 60'ta yıkıyorum. 60'tan yukarı yıkamıyorum. Bazen bazı arkadaşlarım da 50'de de yıkayabiliyorlar. İsterseniz 50'de de yıkayabilirsiniz. Ben 60 tercih ediyorum. Devir olarak fark etmez. Kaç devir? 800 kullanıyorum ben, yeterlidir. Yıkama olarak bu şekilde yıkıyorum. Ön yıkama bittikten sonra, ön yıkamadan sonra zaten öbür bölüme de alacak o. Ne kadar diyor süresini? 3 saat diyor. Öteki şunun derecesi şeyine bakalım. Ha, bu 1.43. Bu programı alalım. Isısını yükseltelim. Çünkü onlar bir kere yıkandı. Ben beğenmediğim için tekrar yıkıyorum. Isıyı 60 yapalım. Aynı gene ön yıkama yapacak. Isıyı 60. Saatini kaça aldı? 2'ye aldı. 1 saat geriye. Bu daha iyi oldu. Gerek yok çünkü o kadar. Çünkü zaten bunlar yıkandı. Ben bunları çok rengi açılmadığı için tekrar makineye atıyorum. Programımızı başlatıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bakın sadece ön yıkama bölümünden alıyor. İçinde sodamız zaten var. Sodası var. Karbonatı da var. Bu şekilde yıkansın. Ben size sonucunu göstereceğim arkadaşlar.